Allah Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinde buyuruyor ki en güzel isimler Allah'ındır. Allah'ın isimleriyle ona dua edin. Yani esma Hüsna ile dua edin. esma Hüsna'nın her biri bir sırdır. Yani Allah'ın bir sıfatı aynı zamanda bir güç, bir düğmeye basmak gibi. Mesela şimdi uçağa biniyorsun. Binlerce düğme var önünde. Değil mi? Yani bakıyorum pilot bunların hangisini nasıl biliyor diyorsun. Ama hepsinin bir işi var mı var. Öyle renk olsun diye, moda olsun diye yapmadılar onu oraya. Veya başka bir yerde bir elektrik panosu görüyorsun. Yüzlerce şartel var. Yüzlerce sigorta var bakıyorsun aa, anaş sigorta başka yerde yanlardakiler başka yerde değerli kardeşlerim tabi bu zikirler Allah'ın 99 ismi her biri bir düğme gibi Her biri bir yeri açıyor Her birini birkaç defa tekrar ettiğinizde belki 10 kere tekrar ettiğinizde belki 50 kere tekrar ettiğinizde onların her birinin bir gücü var Mesela bir insan ya Vehhab, Vehhab, Vehbi diyoruz ya, Vehbi bu isimden gelir işte. Vehhab, Vehbi ne demek? Allah'ın bağışladığı çocuk. Hibe etti, hibe, Vehbi, hibe. Vehhab, karşılıksız bağışlayan Allah demektir. Hiçbir şey beklemeden, kulundan hiçbir şey istemeden veren Allah demektir. Allah vehhab mıdır kardeşlerim elhak Allah vehhabdır çünkü bizim mesela deseniz ki birine şu namazda yaptığınız şeyleri kaç dakika tutacak ki bir namaz öğlen namazı bakmayın öyle bizim şimdi camilerde öyle müezzinlerimiz hocalarımız güzel sesleriyle öyle makam makamlarıyla öğlen namazı yarım saati buluyor hiç ona bile gerek olmadan bir namaz sade olarak 10 dakikada da kılınabilir. Bu da namazdır. Bunun da bir mahsuru yok. Bütün 5 vakit namazın hepsi bir saat, bilemedin bir buçuk saat. Bir buçuk saat sana namazda geçirdiğim vakit kadar vakit geçireyim bana şu kadar maaş ver deseniz kim size o kadar maaş verir? Hiç kimse. E Allah namaz kılanlara uçsuz bucaksız cennette köşkler vaat ediyor. Peki bizim kıldığımız namazdan daha pahalı değil mi o köşkler? Daha pahalı. Peki daha pahalı bir şeyi bizim şu namazımız için bize veren Allah bize bağışlamış olmuyor mu? Yani şunun gibi diyorsunuz ki çocuk diyor ki size anne aha şu işte küpeyi çok sevdim. Veya şu kolyeyi bana alır mısın? Sen ne diyorsun ki şuradan bir kere öp sana o kolyeyi alayım diyorsun çocuğuna. Çocuk seni, kızın bir kere öpüyor. Senin için dünyalar senin oluyor. O kolyeyi veriyor. Alıyorsun yani. Peki başka bir kız çocuğu gelse, ben de öpeyim bana da kolye aldısa verir misin? Vermezsin. Bir öpücük ne ki yani? Yani bir kere çocuğun seni öptü diye o kadar para verilir mi? Verilmez normalde. Burada sen bağışta bulunuyorsun. Vehhab Allah'ın hibe eden sıfatı. Hibe ediyorsun. Aslında az bir şey karşılığında çok bir şey vererek çocuğunu sevindirmiş oluyorsun. Allah Celle Celaluhu az bir ibadet karşılığında bize bak diyor şu namazı kıl. Sana şunu vereceğim diyor cennette. Namazı onunla alıyorsun. Orucu için de bak ha şura var ya diyor şura. Şurayı da sana onun için veriyorum diyor. Bu Allah'ın cömertliği. Allah'ın vehbiyatı. Cenab-ı Hak azze ve celle kardeşlerim bu bağışıyla bize vehbi sıfatını gösteriyor. Mesela şu gece vaktinde kardeşlerim şunu söyleyeyim. Kuddus ismi. Kuddus. Celle Celaluhu. Her birini anlatmak isterim de çok vakit yok. Kuddus ismi Kuddus. Allah'ın ismi. Kuddus. Ne demek? Bütün kutsallıklar kendinden kaynaklanan. Yani ne kadar kutsal, ne kadar mübarek ne varsa Onların hepsi Allah'ın sayesinde. Kutsalın merkezi Allah'tır. Allah'tan kaynaklanmıştır. Kabe'nin kutsal oluşu Allah'tandır. Ramazan'ın mübarek oluşu Allah'tandır. Kadir gecesinin değerli oluşu Allah'tandır. Yani kutsal olan Kudüs'ün mübarek oluşu Allah'tandır. Kutsal olan ne varsa hepsi Allah'tan. Yani Kudüs isminden. Peki bir Müslüman Kuddüs isminin tesbihini nerede çekmeli? Niye çekmeli? Söylüyorum değerli kardeşlerim. Kuddüs elinize tesbih alın. Ya Kuddüs, Ya Kuddüs, Ya Kuddüs deyin. Bu Kuddüs ismi insanların gücü yetmeyeceği, doktorların çözemeyeceği, Dünyada devletlerin, kralların, zalimlerin, alimlerin, evliya'ların, eşkıya'ların, peygamberlerin yani yaratılmış insanın yapamayacağı işleri Allah'tan istemek için Kuddus ismi çekilir. Kuddus hiçbir insandan Kuddus neş'et etmez, kaynaklanmaz. Yani Hiçbir insan insan olduğu için kuddüs değildir. Mesela Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam bizim peygamberimiz. Ama peygamberimiz kendiliğinden kutsal değildir. Allah onu peygamber seçtiği için kutsaldır. Yani her kutsal olan Allah'ın sadece verdiği, sadece Allah'ın gücünün yettiği şey, Allah'tan başka hiç kimsenin gücünün yetmediği şey kuddüstür. Kuddus dedikçe ve bu ismi çektikten sonra yapacağınız dualarda en zor şeyleri isteyin. En zor şeyleri, olmayacak şeyleri isteyin Allah'tan. Çünkü Allah her şeye gücü yeter. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.